Bizim buradaki beklentimiz şudur. Burada oturan kalburüstü insanlar otursunlar. Bizim kimsenin evinde, barkında, parasında gözümüz yok. Bizim gözümüz, kulağımız sadece emeğimizin karşılığı olan, anamızın ak sütü gibi helal olan işçilerin tazminatı.
CPS Otomotiv'de 4,5 yılımı doldurdum. Bugün eylemimizin 25. günündeyiz. 170 kişi eylemdeyiz burada. Burada 170 kişinin beklentisi anayasal haklarımız olan tazminatlarımızı istiyoruz. İşverenlerimize sesleniyoruz buradan. Lütfen bizi duysunlar ve bizim haklarımız olan tazminatlarımızı lütfen bize versinler.
İş, ekmek, özgürlük! İş, ekmek, özgürlük!
5,5 yılımı doldurdum CPS Otomotiv'de. Bu süreçte çok sıkıntılar yaşadık. Türlü fedakarlıklarla biz emeğimize, işimize sahip çıktık. Bugünse patronların bizi düşürdüğü bu durum gerçekten göz yumulacak bir durum değil. Biz haklarımızı istiyoruz. Anayasal olan haklarımızı istiyoruz. Tazminatlarımız için burada mücadele ediyoruz ve bugün 25. günümüz.